Merhaba sevgili hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, size yapmış olduğum masa örtümü göstermek istiyorum. Arkadaşlar, videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız lütfen. Bazı arkadaşlarımız nasıl başlandığını sordu arkadaşlar bana. Yarısından başladım bu üzümlü modelimizi. Bu şekilde. Artık kapatmaya geçtim arkadaşlar. Sonlarına doğru gelmiş bulunmaktayım. Bu yarısını bitirdikten sonra arkadaşlar diğer yarısını yaparak tamamlayacağım inşallah. Bitmiş halini de göstereceğim sizlere inşallah. Bu şekilde yarısından başladım. Umarım beğenirsiniz videomu. Eksiltmeli artırmalı olarak arkadaşlar kenarları şu şekilde göstereyim. Evet, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve kanalıma beğen tuşuna basmayı unutmayınız lütfen. İyi günler diliyorum.